Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Yavuz Türkler. Özellikle Üsküdar'ın 16 mahallesi için tam 10 yıldır mücadele veriyoruz. Neden? Kentsel dönüşüm olsun diye. Geçmiş dönem yöneticilerimiz, Sayın Başkanımız ve Üsküdar Belediye Başkanlığı'nın Kent AŞ'si ile birlikte bakın önerdiğim 1640 ada bir parsel. Burada insanlarımız dairelerine kavuştular. Mesleğimiz gereği emlakçıyız. Burada bir tane levhamız var mı? Yok. Peki bir metre, bir santim yerimiz var mı? O da yok. Niye bu mücadeleyi veriyoruz? Üsküdar'ın 16 mahallesi hisseli parsellerden kurtulsun diye. Bakın kardeşlerim, yeni bir yönetim oluştu. Yeni yönetimle birlikte Üsküdar'da bütün büyük beklentimiz neydi? Binlik planlar yapılacak diye. Ama bugün görüyoruz ki henüz hiçbir çalışma yok. Onun için biz de diyoruz ki Üsküdarlı kardeşlerim, bakın 86 bin metrekare özellikle Yavuz Türk mahallemizde çalışmalar yapıyoruz ki Yavuz Türk mahallemiz bu işin lokomotifi. 807 ada 5 parsel. Tam 86 bin metrekare. Bu parselin ifrazı mümkün değil. Nasıl olacak? Bakın. Bosna Bulvarı, arada bir yol, 3 yola cephesi olan bir parsel ifraz olabilir mi? Olmaz. Suni gündemlerle, pansumanlarla bu iş olmaz. Ne yapacağız? Sizlere dilekçe örnekleri hazırladık kardeşlerim. Bu dilekçe örneklerini bireysel olarak Üsküdar Belediye Başkanlığı İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'ne verin. Kim size diyorsa ki bu çalışmaları yapan bir emlakçı kardeşiniz kendi rantı peşinde, kendi çıkarı peşinde, onlara inanmayın. Eğer benim çıkarım olsaydı, rantım olsaydı bunları değil başka yerleri önerirdik biz belediyemize. Kent AŞ'nin yaptığı Yavuztürk'te 3 tane parsel var. Bu 3 parselde ne benim ne ailemin ne de yakınlarımın bir santim yeri yok. Şuna emin olun ki bu çalışmaların son aşamasındayım. Eğer halk desteği olmazsa bir nevi bu videolarımız veda niteliğindedir. Çünkü halk bunu talep etmezse Üsküdar Belediye Başkanlığı Gerçekten söylüyorum, asla ve asla parselleri ifraz etmez. Gelişi güzel çalışmalar yapar ve 4 yıl bekledikten sonra biz binlik planları yapıyoruz derler. Sonra da seçimi kazanmak için çalışmalar yaparlar. Ama ne olur biliyor musunuz? Kaybeden Üsküdar olur. Kaybeden Yavuz Türk olur. Yavuz Türklü kardeşim. Çamlıca'dan Etiler'e, Mecidiyeköy'e baktığım zaman gökdelenler yükseliyor. Bakın inanırsak bizim burada da gökdelenler yükselir. Önce parsellerimiz ifraz olsun, binlik planlar olsun. Sonrasını düşünürüz. Yasa değişir. Yavuz Türk Boğaziçi'nden çıkar ve 15, 20, 30 katlı binalar olabilir. Ama bizim önce zihinsel olarak değişmemiz lazım. Ben bu konuda çalışmalar yapıyorum. İnşallah son aşamaya geldik. Bu aşamadan sonra halk desteği olursa devam edeceğiz. Halk desteği olmazsa biz de ne diyeceğiz? Evin azlı kaç kurtul. Köyün azlı göç kurtul diyeceğiz. İstanbul'u terk edeceğiz.